Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Knife Hit adlı oyunu oynayacağız. Yani Türkçesi de bıçak vuruşu. Onu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ayarları ayarlardan bir oyun sesini kapatmaya çalışacağım ben arkadaşlar. Neydi? Sesi, oyun müziği varsa filan kapatmaya çalışacağım. Çünkü telif gelebilir şimdiden. Bu arada uzun arada uzun zamandır video çekmiyordum. E, çekiyordum da paylaşmıyordum. Bu da e, arada sırada video çekmeye başlıyorum yine arkadaşlar. Öyle. Ayarlar yok galiba. Buldum la buldum. He. Neyse. Müzik, oyun müziği yokmuş. Neyse arkadaşlar. Hadi şimdi oyuna geçelim. Tamamdır. İlk roundlar kolay zaten. Olmadı ya. Araya sokarım diye düşündüm ama olmadı. Şu an ezan okunuyor arkadaşlar bu benim olduğum yerde. Yani duyuyorsanız beyaz Allah diyelim. Şu an oldukça başarısız şekilde gidiyoruz. Hadi bismillah. Tamamdır. Tamamdır. Hadi bakayım. Tek bıçak. Tamamdır. Olmadı ya. Tam sokacaktım, olmadı. Restart. Tamamdır. Tamam. İlerledim.
Tamam. Püh Allah Allah'ım ya. O kadar yerden gittin o arayı tutturdun ha Yusuf. Neyse. Ama gayet eğlenceli oyun bana kalırsa. Bu Allah. İki bıçak birden nasıl çarpıştırdım ya. Neyse şuna bakayım, hediye mi var? Ha, internet kapalı olduğu için alamıyorum şu an hediyeyi. Neyse. Lan nasıl be iki peş peşe ezilebiliyorum ya. Allah'ım ya. Hadi bakalım final. Final dedik, nazar değdirdik. Bu nedir ya?
Hep sonuncuda gidiyorum ben. Tamamdır. Ya çarpmayaydın iyiydi be. Tamamdır. Bu Allah'ım ya. O kadar boş yerde bo o kadar bıçağı saplıyorum ha. Aha bunun gibi. Bismillah. Lan besmele çekerken bari olmayaydı. Tamam. Fazla erken davranıyorum, onu fark ettim. İki sefer daha deneyeceğim, sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Olmadı bak. Bunu yine fazla erken deniyorum. Tamam arkadaşlar. Kanalıma üye olup videoyu like atmayı unutmayın. Yusuf Demircan kanalımda bildirimleri açmayı da unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Ben Yusuf Demircan. Hepinize bay bay.